Almina nereye gidiyoruz kızım?
Nereye mi? Böyle bir yer var. Her yerde toydular.
Aqua Park Alminacığım.
Evet.
Nereye gidiyormuşuz?
Otoparka gidiyorum.
Evet, hazırlandık. Almina bile sabahın erken saatlerinde mayosunu giyip.
Evet. Lavabom da var yanımda.
Evet, lavabosunu da almış.
Evet.
Orhan, nasılsın?
Vallahi ben hiç kendimi hazır hissetmiyordum.
Neden? Şapkanı falan da takmışsın. Sen hep öylesin zaten.
Ya o benim işte hazır hissetmemiş halim bu.
<laughs> Bu halin de ayrı bir
Hazır olmamış halim.
Bir de anne biz sen, babam, sen, bak böyle denizde gördüğünüz gibi arkadaşlar onlardan aldık üçümüze.
güzel olmuş ama. Hı? Tamam.
Aa, şeyi kastediyorsun sen. Sosis, sosis diyorsun değil mi?
Sosisler aldık da onu.
Renkli sosisleri.
Evet.
Hı hı.
Hangi renk aldınız sosisleri?
Benim sarı, babamın mavi, seninki yeşil.
Tamam bakayım. O zaman Aqua Park'ta görüşmek üzere. Şimdi çıktık bu şekilde yola ve gidiyoruz. Birkaç dakika sonra Aqua Park'tayız değil mi? O şekildeyiz.
Evet.
Ama ben kayıtlara geçmesini istiyorum. Şu an hiç hazır değilim.
Kesin öyledir. Şimdi seni Aqua Park'a bir gidelim. Seni bir havuza sokalım. Bak ondan sonra nasıl hazır olduğunu göreceksin. Tamam mı?
<laughs> Hain planlar mı var yoksa?
Hadi. Yok. Evet arkadaşlar geldik. Arabamızı park ettik ama Orhan geri gidiyor galiba. Baban nerede kızım? Hadi gel gidelim ya artık.
Bagajını açtım ben.
Bagajı mı açtın? Ne aldın bakalım gel. Aç bakayım bagajı.
Açalım.
Dur. Hoppala açtık. Evet, aldığımız sosisler de buradaymış. Al bakalım.
Göstereyim. Bu annemin arkadaşlar. Bu babanın. Bu zaten benim. Sarı gibi saçlar var.
<laughs> Sen kendin gibi sarı renk aldın değil mi?
Evet.
Tamam hadi baban nerede kaldı? Hadi gelsin artık.
Babam arabada galiba uyuyacak.
Ben hazırım.
İnmek istemiyorsun galiba. Hadi.
Hayır, hazırım ben.
Hadi geç kaldık zaten.
Gidiyor muyuz? Tamam. Hangi sosis benim?
Alın hemen. İkisini de al canım. Ben kendi sosisimi mi taşıyacağım?
Aa niye ya? Aa, herkes kendi sosisini taşısın.
Aa, şunlara bak ya.
Ben öyle derim.
Geç anne.
Al sana.
Hazır mıyız?
<laughs> Yapma öyle. Hadi geç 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 Almina, geç Almina.
Kızım.
Burnumu bıraksa.
Geç Demet ablam.
Haydi Demet abla.
Hadi sen de.
Hadi gidiyoruz.
Evet şimdi gidiyoruz bakayım Aqua Park'a girişimizi yapacağız.
Girişimiz buradan yok ama şuradan kız.
Evet Aqua Park'a geldik. Şimdi girişten biletlerimizi alıp içeri gireceğiz değil mi Almina?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Ne kadar heyecanlısın?
Heyecanlıyım ben.
Ne kadar heyecanlısın?
Hayır burayı göster ama.
Bana göster.
Ne kadar heyecanlısın?
Elindeki sosis kadar heyecanlı. Hadi yürün bakalım.
Evet.
Hayır ya.
Hatta bakın arkadaşlar, labubu var.
Evet, labubu çantası da var.
Labubu, labubu.
Hadi hadi kişiye gidelim, biletlerimizi alalım. Babam biletlerini alsın. İçeri girelim bakalım. Çok güzel görünüyor.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yine bir istek seviyorum.
Tamam. Şimdi babası.
Var ya.
Evet.
Gördüğünüz onu ben çok seviyorum.
Tamam.
Şimdi içeri gidelim. İçeride tanı.
Şimdi sen bir biletlerimizi alalım.
Tamam.
İçeride görüşürüz.
Bir de arkadaşlar şurada yemek yeniliyor.
Hı?
Evet arkadaşlar, üzerimizi değiştirdik. Şimdi kendimize bir yer bulmaya gidiyoruz. Ve herkes hızlı. Bir bekleyin beni. Beni bekleyin. Hadi yürü bakalım şimdi. Güzel bir yer bulun, tamam mı? Güzel olsun.
Her kaydıraklara yakın olsun. Oh. Almina. Neredesin Almina? Havuza atlar mısın? Ama yok, önce bir gidelim krem sürelim, tamam mı? Üzerimize. Ondan sonra hadi bir yer bulalım. Önce bir krem sürelim Almina'ya. Sonra havuza. Almina, Almina önce kaydırak mı havuz mu?
Kaydırak tabii. Yok yok havuz.
Tamam o zaman.
Havuz.
Havuz mu? Hadi o zaman bir yer bulalım, hemen kremlerimizi sürelim.
Harika olur.
Hadi koşun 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 koşun, önceki yerimize koşun. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle çok güzel bir yere geldik. Şöyle bir yere geçelim bence. Ne dersiniz? Bak şurası çok güzel. Şöyle kaydıraklarımız var. Almina en çok yeşil kaydırağı seviyor ve yeşil kaydıraktan kayacak.
Oradan ben kayacağım biliyorsun değil mi kızım?
Nereden? Almina hangisinden kayacaksın kızım?
Var ya.
Evet.
İlk önce şu havuza şu koyu yeşili açık yeşil var ya.
Hı?
Ona bineceğim. Onu çok seviyorum.
Tamam. Hadi gel o zaman oturalım. Yerimize bulalım. Şuraya oturalım mı buraya?
Buraya.
Evet, buraya oturalım. Hemen kremlerimizi sürelim. Direkt havuza, tamam mı? Hadi. Hadi hadi gel gel.
Havuza gidiyoruz.
Gel hadi. Evet havuza. Almina.
Önce benim girmem gerekiyor.
Tamam gir sen de atla, yürü.
Hayır.
Tamam gir. Gir ayağın. Tamam bir suya bakacak. Bir gir bakalım. Hadi. Evet. Nasıl?
Ya.
Nasıl Almina?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Hadi gel bir krem sürelim anneciğim. Sonra yanmasın. Hadi kremimizi sürüyoruz hemen. Hemen kremimizi sürüp. Evet Almina gel, krem sürüyoruz. Direkt kaydırak ve havuza gidiyoruz arkadaşlar. Kremlerimizi... Nereye? Krem sürmedik. Hayır krem sürmedik. Hayır gel.
Ama
Ya gel gel, krem sürmedik. Evet hemen krem.
Almina da nasıl girecektim ben?
Hayır hayır hayır, kremimizi sürüyoruz, havuza giriyoruz.
Tamam.
Şimdi ben bunu deneyeceğim.
Tamam anneciğim dene. Babam bak burada ne yapıyor, ne hallerde. <laughs> Ha ha şişecek, hadi hadi azıcık daha. Neredesin, hadi gir bakalım. Girebilecek misin onunla? Devam et. Evet. Onları kolun altına alacaksın, tamam mı? Hiç çıkarma kolun altından. Evet aynen o şekilde. Hadi gir. Evet. Almina'nın saçlarını da topladık arkadaşlar. Yoksa yapış yapış oluyordu. Nasıl anneciğim su? Efendim?
Sosu buçukta yazıyorum.
Çok mu soğuk?
Evet.
Hayır canım, su bence çok sıcaktı. Zaten hava da çok sıcak. Yanıyor burası.
İstersen ayağını kaldır anne.
Ayağımı mı daldırayım? Ben birazdan gireceğim. Daha güneş kremimi falan sürmedim. Sen hemen güneş kremini sürdün, koşuyorsun. Bak bak. Hadi tak bakayım kafana onu. Şimdi git bakalım.
Hadi baba.
Baba. Evet hadi baba. Sen ne oturuyorsun?
Ya ben kendimi hazır hissetmiyordum ama ya.
Ya hadi tut Almina, çek babanı. Çek.
Hadi.
Hiç hazır hissetmiyorum ben kendimi.
Belli belli belli. Ta Rusya'dan o yüzden geldin değil mi?
Hiç hazır değilim ama ya.
Belli canım belli. Hadi girin.
Aa,
Nasıl, soğuk mu? Hadi ya, tabii sabahın köründe gelirsek, sabahın köründe gelirseniz bu olacak zaten.
Hadi.
Evet. Neredesin? Gel yıkayayım seni.
Aman Allah'ım.
<laughs> Nasıl? Nasıl? <laughs> O kadar soğuk mu ya?
<laughs> O kadar soğuk.
O kadar soğuk. Almina nasıl su kızım?
<laughs>
Almina.
Hadi.
Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyorsun sen?
Rusya'da karın üzerine atlamış gibi oldum.
Öyle mi soğuk?
<laughs>
Almina çıkıyor. Ne oldu? Niye çıkıyorsun?
Çok soğuk değil mi?
Çok mu soğuk?
Beni seviyor.
<laughs> Gel.
Gerçekten soğuk.
Tamam, şimdi tekrar girin bakayım, soğukluk gitti bence. Girin.
Ha?
Nasıl şimdi?
Soğuk.
<laughs> Tamam, siz biraz alışın, ben kremimi falan sürüp geleceğim, tamam mı?
<laughs> Görüyor musun nasıl böyle şey oldu?
Hadi.
O kadar ya, tamam ben girmiyorum.
<laughs>
Ben girmiyorum o zaman, siz yüzün, ben gelmiyorum su soğuksa.
İyi, anneni nasıl kandırdık ama annen girmeyecek. Gördün mü?
Yok yok, hayır hayır, soğuk.
<laughs>
Ben öğlende girerim, tamam mı? Saat 12 olsun öyle girerim.
Su çok güzel ama.
Hadi siz de bay bay. Siz devam edin, devam edin.
Ama su çok güzel. Bye bye. Anneni nasıl kandırdık ama ya, su soğuk diye. Aslında su çok güzel değil mi? Aha, anne orada dursun. Biz havuzun keyfini çıkaralım.
Evet, öğlene de vallahi veremeyeceğim.
Aa, değil mi? Nasıl kandırdık, öğlene kadar kesin girmeyecek değil mi?
Evet.
Bir bakalım bakalım gerçekten öğlene kadar bekleyecek mi?
Yani.
Wow, bütün havuz bize kalmış olacak.
Evet.
Harika.
Kaydıraklarda.
<laughs> Çok süper o zaman.
Evet.
O zaman hadi gel. Keyfini çıkaralım bu işin. Oo.
Of, çok sıkıldım, gideyim bakayım bunlar ne yapıyor bakalım. Oh, şunlara bakın. Ne yapıyorsunuz? Su ısındı mı?
Oo, çok soğuk. Çok soğuk.
Nasıl ya?
Oo, buz gibi, buz gibi.
Nasıl buz gibi? Saat 12 oldu ama.
Aa,
Siz gölgede yüzüyorsunuz, ondan olabilir mi? Şöyle güneşe geçin bakalım bir.
ya orası daha da soğuk.
Nasıl?
Çok soğuk.
Evet anne. Hatta buradan beri şu yeşil kaydırak var ya.
Evet.
Buradan beri diye suyun altına girdim.
Nasıl, siz kaydıraktan da mı kaydınız?
Evet.
Hayır kız.
Zor.
Kaydım.
Kaydınız mı anneciğim? Ben orada 2 dakika otururken uyurken.
Evet anne.
Ama su çok soğuk.
Nasıl soğuk ya, dur. Sıcak ya bu su. Siz beni mi kandırdınız bu saatlerce?
Hayır ya, çok soğuk.
Hem Almina, beni mi kandırdınız kızım?
Çok soğuk, evet. Hayır, babam istedi o planı.
Ne dedi babam? Bana söyler misin?
Aha. Gene bir söyleyeyim de. Bizim
Söyle kızım.
Söyleme kız.
annemi şaka yaparım dedi. Ve o da sabaha kadar bekledi suya.
Beklesin dedi değil mi?
Evet.
Sen ne kadar hainsin ya. Ha? Ne güzel, biz beraber yüzmeye gelmedik mi buraya?
Ama ben
Eğlenmeye gelmedik mi biz? He mi kızım?
seni düşündüğüm için.
Gel anneciğim, gel sen yüz. Ben birazdan geleceğim, beraber yüzeceğiz. Kaydınız mı kaydıraktan?
Evet anne, şu yeşil kaydırak var.
Nasıl? Hangisinden? Şu yeşilden mi kaydınız?
Evet.
Nasıldı?
Babam öndeydi. Sonra aynı Bu çocuk gibi bum diye ben suya girdim.
Hangi çocuk?
<laughs> Şu abi gibi mi?
<laughs>
Evet, bu çok yüksek ama nasıl kaydınız? Tamam, ben de telefonumu bırakıp geliyorum, tamam mı? Beraber.
Çok soğuk ama.
İnanmıyorum sana artık. Tamam mı?
Bak ya.
Eğlenmeye devam ediyoruz, tamam mı annem?
<laughs>
Zaten öyle bu
Allah, Labubu'yla mı soktun?
Evet.
Ay çok tatlı olmuş Labubu'yla da.
Bu iki de bıcı bıcı yaptırdım yüzeceğim.
Ay, ay o da yüzsün ya. Bence çok özlemiştir o da havuzu, denizi.
Su soğuk ya, lavaboya sarılıyoruz, ısınıyoruz burada.
Ya git sen, inanmıyorum sana.
Bak aşağı inme anne.
Ne yaptın? Labubu boğuldu mu?
Hayır aşağı inmiyor.
Oo, derinlere dalıyor Labubu. Tamam bakalım.